Bin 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 bin. Nerede?
Burada burada. Dur dur dur, girme girme girme.
Eğim koymuş, bakıyor zaten abi.
Lan ağzını sik. Elimde şeyle yakalandım. Flash bombasıyla yakalandım ya.
Bomba.
Oğlum heyecanlanma lan.
<laughs> Öldürüyordu beni. İyi kaçtım ama. Alırız ya varsa bir. Aha, oy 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 oy.
Ha, adam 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 adam.
Karşı dolu Abdül.
Enemies ahead!
Durma Abdül. İki baygın var ama kalanı nerede bilmiyorum. <laughs> Dönüp dönüp sıkıyorlar diyecek şimdi.
Zaaf ediyorum abi.
Ha, burada da baygın var.
Bence abi. Geldi geldi.
Watch out! Watch out!
Nerede?
Enemies ahead!
Bir body yedi.
Aha.
Aha, onu aldılar Abdül. Başka ekip var. Araçla buradan çıkalım.
Solda abi şey geldi priz.
Çok açık burası. Çok açık burası.
Aynen.
Araca gel.
Bizim aracı alın abi direkt. Topuk.
Bin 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 bin.
Bas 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 bas.
Sol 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 sol.
Sislediler.
Lan işaret fişeğim.
Watch out!
<laughs> İşaret.
Sıkıntı yok abi, atarız onu, acele yok.
<laughs> Adamlar şurada.
Nereye?
Adamlar şurada.
Adamlar şurada
Bağırma lan milletin içinde!
abi.
Biraz daha sola git. Kanka şuranın arkasında. Altında.
Enemies ahead!
Hmm.
Aş aşağı eve. Aa, bizi gördü abi adam.
Aha attı.
Adamlar açtı.
Ya senin Allah belanı versin ya.
Aşağı kay, aşağı kay, aşağı kay. Atlı body yemedi mi?
Abi oraya oynamamız lazım.
Aynen öyle. Bomba çektim ben.
Ona düşerler ya.
Oy.
Düşerler yani abi.
Ben daha attım abi, dur.
Of, o bomba ban... Beni bile düşürüyordu o bomba.
<laughs> Sen fişeği attın mı abi?
Yok.
At at. Atma atma. Alan dışı kaldı yine.
A- alan alan dışı.
Dur atmadım. <laughs>
Kanka biraz daha ortada atsaydın.
Azdan az çoktan çok ya.
<laughs> Gelsin gelmekte olan.
Dedim oynanacak gibi değil, çık.
Uy.
A V M'in geldi mi?
Geldi. Geldi, bir de avuk var.
Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor.
Ha sekiz x'im bana geçti.
Araç geliyor. Tövbe estağfurullah. Ne oldu lan burada?
Ne oldu?
Oğlum dört kişiyi almışım.
Eline sağlık abi.
Hani derler ya şeyde yangında saçını tararmış diye. Bir tane bile sıkmadım.
<laughs> Sen orada A V M'nin <laughs>
Ben kitle, kilitlendim kaldım lan.
Drop iniyor. Ma bakalım mı üstten ona? Şuralardan.
Enemies ahead!
Al, almışsınız yere.
Araca gideyim.
Yeleği almışsınız. <laughs> Tamam.
Almadık la.
Biz, biz gitmedik ki.
Aa. Vallahi alınmış drop.
Başkası almış o zaman bizden önce.
Ki bunlar aldı da gittiler herhalde.
Ve aşağı evlerden deniyor abi beni.
Abi bu bot gibi ya.
Watch out!
Yok yok şu şu. Bir bak
Oy. Bir göstersene. Bir şey deneyeceğim.
Nerede?
Tamam. <laughs> Aynı anda vurduk.
Tuttun mu kardeş? Oraya rush mı? Yoksa oynaşalım mı abi?
Gidilmez mi? Valla gidilir gibi. Ben bir tık aşağı oynadım. Lan oğlum beni de <laughs> alaydın ya. Yukarıya molotof atacağım Abdül önce. Abdül. Oy. Abdül, Abdül, Abdül. Abdül al şunu Abdül. Ağzına. Beni tut, hemen tut, canım gidiyor.
Namınıza gidelim lan.
Ne ölmesi kardeşim?
Ya ben ikidir elimde bombayla yakalanıyorum ya.
Lan hiç atlamayacağı yerde aşağı atladı ya lan adam.
Ben de sağdakini sıkıyordum abi.
Manyak mıdır nedir anasını satayım. Güzelleşti. A V M'si varmış.
üç dört kişi var.
O airdrop'ta değil mi abi?
Hı.
Alana girsek mi? Hemen.
Aracı alayım abi.
Hemen alana girelim biz.
Atla abi.
Aracın lastikleri aldım. Hop. Tamam.
Önümüz ooo nasıl kastı? Burada da çok açık ya.
Evet. Önümüzde ev var. Ve orada dolu.
Dur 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 dur.
Bir saniye bir saniye bir saniye abi. Şu aracı cover yapacağım şuraya.
Ah. İki kişi var orada.
Abdül, bunlar bizi biliyorlar zaten. Haberin olsun. Buraya oynamamız şart artık bizim.
Okey. Geldim.
Tamam, bir baygın.
Bombayı kim attı abi? Onlar mı attı?
Ve
Boom. Hadi be. Bana bomba deniyor. Başına geleceklerden haberi yok ama.
Bir baydım.
Onlar şu an boku yedi Abdül. Bittiler hepsi.
Bitti abi bunlar. Sol üstten abi. Üstten geleceklerinden bir tanesini baydım. Ama onu kaldırmışlardır.
Son iki kaldı bu arada.
Aynen. Burada burada.
Watch out! Watch out!
Okey. Bir adrenalin basacağım.
Bak bak.
Watch out!
Son bir. Bak.
aha.
Bomban varsa net alırsın abi.
Marked a location.
Bombam yok.
Ha, bekle abi.
Kayanın arkasında.
Sor. Sen de zaten teke teke çıkacak burada.
Çıkacak zaten. Mecbur oradan çıkacak.
Seni bilmiyor. Kanki seni baydım zaten ben onunla.
Yat lan aşağı.
Uuu.
Topik. Ay. Ay.
G G.
<laughs> Güzel.